Yayınıma hoş geldiniz. Güzel haberler geliyor cephede. Size iki gün önce söylemiştik. Yayınlarımızda söyledik ve söylemeye devam edeceğiz. Lokal bir operasyon dense de Laçin'de kritik noktaları ele geçirdik. Şehir merkezine girmiştik ama karşı bölgede Ermeniler pusuya yatmış ve o bölgede ek yollar çıkararak özellikle alternatif yollarla tamamıyla Karabağ'a karşı bir savaş cephanesi, bir savaş oluşturmak için büyük bir silahlanma başlatmışlardı. Azerbaycan ordusu Laçin hattındaki iki bin elli dört metre, evet iki nokta dokuz kilometre kuzeydoğusu rakımını kontrol altına alarak istihkam çalışmalarını başlattı. Size söylemiştim, üç kilometre diye dün yayın yapmıştım değerli izleyenler. Evet, dün üç kilometrelik bir alanı kontrol altına aldılar arkadaşlar. Sizlere dün müjdelemiştim. İşte bölgeyi görüyorsunuz. Sarıbaba Dağı'nın iki nokta dokuz kilometre kuzeydoğusu. Değerli izleyenler, Sarıbaba Dağı'nın iki nokta dokuz kilometre kuzeydoğusu bu bölge. Artık yapılan bu düzensiz işlerin, Ruslarla Ermenilerin yaptığı bu yasa dışı işlerin olmamasını haykırdı Azerbaycan ordusu. Bölgeye Ruslar gelmek istiyorlarmış. Bazı rivayetlere göre Rus sözde barış gücü Azerbaycan'ın kuvvetlerinin olduğu bölgeye geliyormuş. Size bir güzel haber daha vereyim. Önce Azerbaycan kamuoyunun nabzını yatıştırmak için şöyle bir teklifte bulunuyor. Ruslar gelin tamam ama görünün gidin. Daha önce bunu bazı yerlerde de yaptık. Hatırlar mısınız? Bazı bölgeleri ele geçirdiğimizde hemen o bölgeye Rus sözde Rus barış gücü geldi demişlerdi. Ama daha sonra anlaşıldı ki evet, Azerbaycan kuvvetleri oranın hakimi. Şanlı Azerbaycan ordusu tüm yolları kapattı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki yasa dışı silahlı güçlerin toprak yolları kullanarak insan gücü ve silah taşımasını engellemesi amacıyla önlemler aldığını ve terör operasyonlarına başladığını duyurdu. İşte bu hamleyle Ermeni tabyalarındaki Ermeni askerleri kaçıştılar. Evet, Azerbaycan ordusunun önünde duramadılar ve büyük bir panikle kaçıştılar. Bunu da dün size yayınımda söyledim. Ermeni tabyasındaki askerler firar etmişlerdi. üç kilometrelik ilerlemeyi ilk serbest kürsüden duymuştunuz. Bugün de iki nokta dokuz kilometre, yani yaklaşık üç kilometrelik yüz metre oynuyor arada. üç kilometrelik bir alanı şanlı Azerbaycan ordusunun özellikle ele geçirdiği yönünde. Evet, Şuşa ekseninde bir zorlama yaptık. Bir de Laçin'de zorlama yaptık. Dün de yayınlarımda ifade ettim bu iki bölgedeki yaptığımız zorlamayı. Evet, bu destan devam edecek.
Biz Hankendi'yi alana kadar, biz Zengezur alana kadar bu baskımız devam edecek. Rus sözde güçleri, tekrar diyorum, Azerbaycan'ın ilerlediği bu üç kilometrelik alana gelmek istemişler. Aslında beş kilometreye kadar çıkıldı bu. Ama Rus sözde barış güçleri gelecek, resim verecekler ve bir iki gün sonra gidecekler. Bu şimdiye kadar böyle oldu. Yani Ruslar Azerbaycan'la dalaşmak, Azerbaycan'la dövüşmek, savaşmak istemiyorlar. Evet, çünkü Azerbaycan'ın şu anki durumu tarihindeki en güçlü askeri durumu. En gelişmiş silahlar ve gelişmiş bir cesur irade ve kararlı güçlü kardeş ülke Türkiye. İşte bunlar birleştiği zaman kim tutar Azerbaycan'ı? Laçin'in, evet Laçin'in koridorunun kuzeyindeki yolların kontrolünü ele geçirmek demek, Hankendi'ye ve diğer bölgelere bu adımların oluşmasını engellemek. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Dağlık Karabağ'ın Şuşa bölgesinde temas hattını geçti. Gördünüz değil mi? Yani biz Hankendi'yi kokluyoruz. Biz Hocalı'yı kokluyoruz. Biz Hocavend'in hasretini artık dayanamıyoruz, kokluyoruz ve ilerliyoruz. Ruslar Ermenilerin gazını almak ve bir nevi dünya nezdinde prestij kaybına uğramamak için oralara gelecekler, tıpış tıpış dönecekler. Daha önce aldığımız birçok bölgede Rus güçleri gelmişti ama hakimiyet şu anda Azerbaycan'da. Dedim ya, bu bölgedeki gerginlikler devam edecek. Özellikle Azerbaycan şunu göstermiş oldu. Benim topraklarımda yasa dışı silah sevkiyatı yaparsan ben üçüncü Karabağ Savaşı'nı devam ettiririm, başlatırım. Bugünkü harekatla üçüncü Karabağ Savaşı başlamıştır. Bana soracak olursanız başlamıştır. Şimdi Ruslar bölgede prestij kaybına uğramamak için devamlı Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile temastalar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı da tabii ki Aliyev'le temasta ve ortak bir değerlendirme yapılıyor. Bölgede Ermenileri durdurmak mümkün mü? Ruslar orada olduğu müddetçe bu hareketler devam edecek. En aza indirmek de sorun değil. Ama bunlar devam edecekler. Yapılacak ne? Yapılacak artık güçlü bir adım, güçlü bir evet ilerleme ve güçlü bir özellikle irade, bu da var şu anda. Azerbaycan ordusu SİHA'ların desteği, özellikle ateş güçlerinin desteğiyle bölgede kendisine herhangi bir yanlış bir hareket yapılmasını engellemek için çok sert bir şekilde harekat düzenledi. Tekrar ediyorum, son dakika bilgilerine göre Ruslar temas kurdular ve Rus sözde barış gücü komutanı Volkov, Azerbaycan'ın oradaki komutanıyla beraber görüşmeler gerçekleştirdiler ve şöyle bir durum var. Bu görüşmeler şu anda devam ediyor.
Ruslar bölgeye gelerek kendilerinin durumu kontrol attığı izlemini vermek istiyorlar. Şanlı Azerbaycan Özel Kuvvetleri işgal altındaki topraklarında temas hattını geçerek Korsalar ve Mirzeler köyleri arasındaki Hankendi'ye giden siyah ile çizdiğim dağ yolunu kesti. Hankendi'de bulunan Ermeni birlikleri kuşatıldı. Henüz iki taraf arasında temas yaşanmadı. Gördünüz mü? Evet, Ermeni hatlarında Hankendi'deki Ermeni birliklerini kuşattık. Yani biz şaka yapmıyoruz. Biz blöf yapmıyoruz. Bu harekatın kısıtlı bir operasyon olduğunu asla düşünemezsiniz. Evet, düşünemezsiniz. Bu operasyon geri kalan toprakları bu dönemde azat etme yarışıdır. Bu operasyon artık geciken bir durumun tamamlanması yarışıdır. Rusya'yı bu durumda bir daha ne zaman yakalayacağız? Rusya'nın bu durumunu, bu sıkıntılı durumunu daha ne zaman bulacağız, değil mi? İşte bu yüzden söylüyorum. Geliyor gelmekte olan. Evet, geliyor gelmekte olan. <coughs> Demin söylediğim Korsalar ve Mirzeler köyleri arasındaki Hankendi'ye giden siyah ile çizilen dağ yolunu kesti. Bu bile şanlı Azerbaycan ordusunun ne kadar güçlü ve ne kadar etkili bir adım attığını, stratejik adım attığını gösteriyor. Hankendi'ye giden bu durumları keserek Hankendi'yi kuşatıyor, birlikleri kuşatıyor. Yaşasın Büyük Azerbaycan ordusu! Yaşasın büyük ülkümüz! Geri kalan azat edilecek topraklara çok yaklaştık. Hem dua edelim, hem birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Gelecek güzel günleri ve gelişmeleri size aktarmaktan mutluluk duyacağım. Görüşmek üzere.